Mash it up, I'm stepping at the dance. Give me the thing and make me light it up.
Öncelikle herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Çarımın bir videosunu çekeyim dedim. Satacağım. Alıcı olursa. Şöyle göstereyim önce özelliklerden. 109 milyonda 110 milyon yaparım ya satılana kadar işte. Böyle kafa oranları falan. Burada zaten genel usta usta hep usta. Kutular falan hepsi usta. Gördüğünüz gibi. Hediyeliğe bakalım. Bunlar var işte. Şöyle hızlı geçelim. Zaten hediyeliğimiz böyle. Şu var işte 30 günlük. 10 günlükmüş. Hediyelik böyle yani arkadaşlar. Envantere geçelim. Böyle birinci silahlardan ben başlamak istiyorum. M32 MC 536 gün. MS'de 608, 436 ETSR filanı. HKMC'miz 385 gün. Elverici MC 1574 gün arkadaşlar. Elverici AT 343 gün. ETSR MC 432 gün işte öyle. Şurada 1141 günlük Dağıt CF var. 233 gün Elverici PX. HKAT 398 gün. Yani arkadaşlar genel 400 gün, 1000 gün öyle yani. 300 gün, 400 gün öyle. FE'miz 396 gün, 260 günlük LE var. SL HKSL'miz 70 gün işte. 368 gün bu. Ya şimdi ben kendi zevkime uyan, kendi kullanacağım silahlara göre ayarladım. Bu silahları niye koydum derseniz ezik falan diyen olur. Şu silah bence gayet iyi. Beğenmeyenler var ama bence çok güçlü bir silah. Klasik silahım yani 45 günlük. İşte burada Elverici GL var 105 gün. 83 gün bu. İşte şöyle hızlı geçeceğim arkadaşlar şuraları. Başka ne var? Ağır yılbaşımız 54 gün. Yani sadece öyle güzel benim beğendiğim silahları şey diyorum. 81 gün bu. 51. Onu zaten alırsınız aslında, o önemli değil çok. 18 gün USAS TV'yi. Ultimate saymayın ya. Ultimate bitti zaten. Bitti sayılır. 110 günlük HK Noob var. Bu silah da çok güzel arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten. 17 gün Zahit Çöl. TSRFX 33 gün. Kurt Akını silahlarımız var işte. Hepsi 33'er günlük. Ondan sonra UTX Ultimate Black var. 96 gün.
ETS Amazon 5 gün. İşte roketler var 5'er 8'er günlük. Başka ne var? Şurada HK Ultimate Black 9 gün. Zahit Ultimate Black 18 gün var. Zahit Ultimate 9 gün. Şöyle zaten slotları söylememe gerek yok ama gene de göstereyim. Hepsi açık. Ondan sonra ikincimizde 441 gün M500 MC. 35 gün Big Kit. Magnum G Pro 10 gün. 185 günlükte D50 Black var. 30 günlük RK Mail başı, 31 günlük de Ejder Baltası var burada bıçak olarak. Bombalarda 1331 günlük şey var, MK6G. Ve şurada kırmızı bombamız var 2963 gün. Bu bayağı değerli şu an KP'de satıldığı için. Yani bu kadar dizmek bayağı bir mesele. 257 günlük RDGS işte 155 gün, 180 günde bunlar. 34 gün. Güçe gelelim. Çantamız 238 gün. %15 gelişim puanı veriyor fazladan, o yüzden. İnsan SG'miz sırt var sadece 80 günlük. Kraliyet dövme setimiz var işte böyle. O da 45 günlük. Pençemizde vampir kurt pençesi var. 28 günlük. Alsancak 11 günlük. 135 günlük çılgın kurt. 415 adet enerji paketimiz var. Duvar koşusu 13 gün. Kurt koruması birinci seviye var 58 günlük. Kurt bakışımız 1.5. O da 48 günlük arkadaşlar. 250 tane de ilk yardım seti var zaten. Taklam bitti arkadaşlar. Taklamız yok. Taklayı dizersiniz artık. Joseph Ox söyleme, o bitti sayılır. Ateşimiz var 126 günlük arkadaşlar. Raşit Neo var 28 günlük. Ondan sonra kırmızı daha bir de şunu söyleyeyim. Adriana Tenorio 386 gün, bir yıldan fazla yani arkadaşlar. Seti yok ama setini dizip oynayabilirsiniz yani ateş barut bittikten sonra. Angelo Mao da aynı şekilde 379 gün. O da bir yıl. Yani karakter ihtiyacınız yok. Bir setini dizersiniz olur biter. Yavuz Sultan Selim var. 171 gün özel versiyon. Simon Bolivar var. 108 gün. Mavi takım biraz daha dolu tabi. Dainor var 62 gün. Seti yok tabi onun. Barut'un seti var. 126 günlük barutumuz var arkadaşlar. 31 günde Saladin Neo var. Ekipmanlar işte böyle 66 gün. 96 gün, yani ekipmanda bayağı var. Güçten kamda 352 günlük Asmon'umuz var arkadaşlar. Kurt Kral şansı da 47 günlük.
İşte 605 günlük şey var. En hızlı gelişim puanı. Hızlı altın 254 gün. Güçlü kullanıcımız 321 gün. 330 gün yeniden doğuş süresi. Mutant 203. Diriliş biletimiz 16 adet. 51 günlük ölünce patlayan bomba var ya ondan. AT3B. Buz kurt yetenek geliştirme 46 gün. %30 gelişim puanı 9 gün. Çılgın kurt 6 gün. İşte yeşil odamız 33 gün var arkadaşlar. İlk gelişim puanı da 33 gün yani. Çar fena değil ya. Hemen aşağı yukarı her şey var. İşte ultimate'imizde takla eksik arkadaşlar. Fiyatı şeye yazacağım zaten ya. Videonun üst tarafına yazacağım arkadaşlar. Almak isteyen bana mesaj atabilir. Görüşmek üzere, hoşça kalın.